Merhaba arkadaşlar. Bu anlatımımızda sizlerle VideoShow uygulamasıyla nasıl videoları keseceğimizi inceleyeceğiz.
Uygulamalar ekranı. Telefon.
Hemen aslında uygulama içerisinde de bunu yapabiliyoruz arkadaşlar ama ben size videolar bölümünden daha erişilebilir şekilde hangi videoyu seçeceğimizi daha rahat bulabilmemiz için dosyalar bölümünden uygulamayı nasıl kullanacağınızı anlatacağım.
Virat mobil. Telefon. Dosyalarım. Dosya.
Dosyalarıma tıklıyorum.
Videolar.
Videolara tıkladım.
Babam hala 1 MP4. 1 20 milyon 220 bin 412 W. 1 20 milyon 220 bin 415 W A 11 MP4. Uzun basılı 20 milyon 220.
Hemen çift tıklayıp uzun bastım.
Diğer seçenekler düğme.
Diğer seçeneklere tıkladım.
Ayrıntılar. Yeniden aç. Birlikte aç.
Birlikte aça bastım.
Boşluk. VideoShow bu video 140. VideoShow kes.
Kes özelliğine bastım VideoShow'un.
Daha hassas kırpma için videomuzun kodunu dönüştüreceğiz. Daha hassas. İptal et düğme. Tamam düğme.
Daha hassas kırpmalar için videonuzun modunu değiştireceğiz diyorum.
İptal et. Tamam düğme.
Tamam'a basıyorum.
Yeniden kodluyor. Video kesme. Yukarı. Kes.
Hazırlandı.
Paylaş. Düğme.
Arkadaşlar soldan sağa gezinme hareketleriyle, süpürme hareketleriyle dolaştığımızda iki tane etiketsiz düğme geliyor.
Paylaş. Düğme.
Birincisi oynat.
Düğme.
İkincisi video düzenleme.
00 metin aylanı. 2 nok 00 metin aylanı. 2 nok.
Burada başlama zamanı dakika, saniye ve salise olarak veriliyor.
Başlama zamanı.
İlk başta başlama süresini ayarlıyoruz.
00 metin aylanı. Başlama zamanı. 00 metin aylanı.
Başlama zamanı, dakikası, saniyesi, salisesi.
2 nok 00 metin aylanı. Nokta 0 metin aylanı. Düğme. Bitiş zamanı. 00 metin aylanı.
Bitiş zamanını ayarlıyoruz. Dakika, saniye, salise.
2 nok 18 metin aylanı. Nokta 1 metin aylanı. Nokta 18 2 nok 0 bitiş düğme 0 nokta 0 2 nok 0 0 metin başlama zamanı. 0 0 metin aylanı. Metin temizlendi.
Ben başlama dakikasına 0 yazayım.
0 0 0 metin aylanı.
18 saniyelik bir video.
2 nokta 18 metin aylanı. 2 nokta 0 bitiş düğme 0 metin aylanı. Nokta 0 0 metin aylanı. 2 nokta 0 metin aylanı. 2 nokta 0 0 metin aylanı.
Başlama saniyesine
0 0 virgül silindi.
5 diyelim.
5 ve 18 metin aylanı. Nokta 10 2 nokta 0 bitiş düğme 0 metin aylanı. Nokta 5 metin aylanı. Nokta 0 metin aylanı.
5 yazdık. Şurayı da 0 yapayım. Bazen normalde bu şekilde süreleri ayarlayabiliyoruz.
0 silindi. 0 1 metin aylanı.
Sadece dakikayı falan değiştirebiliyoruz ama bazen kabul etmeyebiliyor.
Düğme. İpucu şu andaki duraklama zamanını başlangıç ve düğme 1 metin aylanı. Nokta 18 2 nokta 0 0 bitiş düğme. Bitiş 0 0 metin aylanı.
Şuna da 0 yapıyorum.
0 0 virgül silindi. İnceltme işareti küçük inceltme işareti ya silindi. İnceltme işareti küçük inceltme işareti ya silindi. 0 0 2 nokta
Bu arada Ramazan nedeniyle davulcular sokakta gezmeye başladı.
18 metin nokta 1 metin aylanı.
Gürültüden umarım rahatsız olmazsınız.
Nokta 18 metin aylanı.
18 dursun.
Nokta 1 metin aylanı.
Salisesi de 1 olsun.
Düğme. İpucu şu tamam düğme.
Video kesme.
Tamam, tıkladım.
005 0 013 0 018 1. Sorunsuz 40 0 0 0 0 düğme düğme paylaş. Düğme düğme.
Gördüğünüz gibi beni tekrar ana sayfaya attı.
Düğme.
Şu ilk düğmeye basarsam keseceği yeri gösterir bana, oynatır. Ben burada kaydetmek için paylaşa tıklıyorum.
Paylaş. Dışa aktarılıyor. Video show.
Dışa aktarılıyor dedi. Bir süre bekledim.
Geri düğme.
Geri çıktım.
Geri düğme. Dosyalarım. Babam hala 1 mp4.
Dosyalarım ekranındayım.
Babam hala 2 mp4. 1 20 milyon 2. Video 2 0 2 2 0 4 1 6 0 2 3 4 4 2 1 5 7 video show mp4.
En sona odaklandığımda kesilen videoyu görüyoruz arkadaşlar. Buna tıkladığımda videonun kesilmiş haline ulaşabiliyorum. Cümleten hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar.
Ana menü. Daha fazla düğme. İptal düğme. Dosyalarım. Ana sayfa düğme. Vanu. Bildirim gölgesi. Ekran kaydedici açık düğme. Temizle düğme. Genişlet genişlet ekran kaydedici açık düğme. Kaydı dur genişlet video kaydet genişlet kaydı durdurmak için.